Merhaba herkese. Tüm öğrencilerin seslerini duyurabileceği bir platform olan bu kanaldan sevgi ve saygılarımı sunarak başlıyorum. Liseler, üniversiteler seslerini öyle bir gür çıkartıyorlar ki adeta Twitter sallanıyor. Ve bütün dünya öğrencilerin bu mesajını duymaya başladı. Lise öğrencileri üç milyona yaklaştı attıkları tweetler ve mektup yazdılar Ziya Selçuk'a. Sevgili Ziya Selçuk, bizler yaklaşık bir yıldır pandemiden dolayı yüz yüze eğitim görmeyen öğrencileriz diyor mektubun başında ve şöyle devam ediyorlar. Bu dönemde özellikle canlı derslerden neredeyse hiç verim alamıyoruz ve bunların dışında imkanı olmayan, çoğu derslere giremeyen binlerce öğrenci var. Bu durumda nasıl bir psikolojiye sahip olduğumuzu siz düşünün. bir Mart'ta olacak olan sınavların endişesini yaşıyoruz ve bu sınavlar yüz yüze olacak ama biz olacağımız sınavlardaki tüm dersleri online olarak işledik. Yüz yüze yapılmayan eğitimin sınavlarının yüz yüze yapılmasını doğru bulmuyoruz ve birinci dönem sınavlarının ertelenmesini değil iptalini istiyoruz diyorlar. Ve şöyle devam ediyorlar. Kasım ayında ertelenen sınavlarda vaka sayısı daha düşükken şimdi kat kat daha fazla ve hepimiz çok yorulduk diyor öğrenciler. Sevgili gençler, her zaman yanınızdayım. Hep birlikte bir güç olup sesimizi bütün dünyaya duyuralım. Haklı olduğunuz bu konuda sizlerin destekçisiyim. Ve gelelim üniversiteli arkadaşlarımıza. Onlar da diyorlar ki üniler kapatılsın. Artık iş mizaha dökülmüş. Üniversite öğrencileri her şeyin normalleşirken kendilerinin eğitimden uzaklaşmasından dolayı bir farkındalık oluşturmak için bu etiketi kullandılar. Çünkü kayak merkezleri, mitingler ve birçok faaliyet devam ediyor ve bunlara çok tepki gösteriyor öğrenciler. YÖK'e tepki gösteriyorlar. Sağlık Bakanlığı'na tepki gösteriyorlar. Çünkü bu faaliyetlerle vaka sayısı artarken üniversitelere yüz yüze eğitim risk teşkil eder açıklaması yapmıştı Sağlık Bakanlığı. Bu ifadeye tepki gösteriyorlar ve dünyanın birçok ülkesinde önce eğitim deniliyor ama bizim ülkemizde eğitim en sona bırakılmış gibi görünüyor maalesef ki ve bir yılı aşkın bir süredir kapalı üniversiteler. Evet, bu kanal gençliğin, yani sizlerin kanalı. Gelişmeler oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Hep birlikte güçlü bir ses olup sesimizi duyurmaya devam edelim arkadaşlar. Eğer ilk defa bu video ile bu kanalla tanışmışsan abone olmayı unutmazsan, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmazsan daha güçlü bir ses olarak büyümeye devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.